Arkadaşlar Şafak'ın helikopterini kullanıyoruz. Part 1.
Bir kramp problemi.
Şafak helikopteri nerede?
Fred gitti hemen İsmail'e.
Dur.
Yardım ediyor.
Açık mı? Bir dakika, bir dakika.
Arkadaşlar. Arkadaşlar burada şu an annemiz
Helikopterim iyi.
Kadıköy'de dakika 87.
babamız yok ve şu an yapacağız.
Fatih Karagümrük 83. dakikada 10 kişi kaldı Balkovec.
Arkadaşlar sesi duydunuz mu?
İkinci sarı karttan kırmızı kart gördü.
Şafak bunun pili mi bitmiş?
Hayır, hayır, bırak bırak kapat.
Tarık.
Bu çok yükseğe çıkmıyor.
Elinle yapacağım çünkü.
Sefen Nesyri savunma arkasına gönderdi.
Ben uçurayım mı?
Grbic çıktı kalesinde.
Hayır ben yapacağım. Nasıl yapacağız?
Bayrak kalktı, offside.
Bak ver.
Oğuz Aydın için kalktı bayrak.
Sen tut ben.
Böyle yere koyacağız, sonra şu alttan elini alacağım, fırlatacağım.
Uç.
Fenerbahçe'de birazdan
Hayır, elinle ver. Bak. Böyle yerdeyken hani çok az havaya kalkıyor ki.
değişiklik olacak. Archie Brown
Havaya kalkıyor ki.
hazırlık yapıyor oyuna girmek için.
Kalkıyor ya. O çok az havaya kalkarken
Evet arkadaşlar şu an Şafak'tan taktik öğreniyoruz.
Şimdi biraz sonra Archie Brown oyunda olacak Sarı lacivertlerde.
çok az havaya kalkıyor ya bunu uçurduğumuzda. Çok az böyle eğileceksin ya da şöyle falan şöyle falansa böyle eline
Ahmet Sivri. Ahmet bırakmadı Semedo'yu. Nelson Semedo. Yanında Szymański var. Pas ona, kontrol edemedi
Tamam.
alacaksın, yukarıya fırlatacaksın.
Sebastian Szymański.
Tamam yukarı fırlat sen ben uçurayım.
Tamam.
Sen yukarı fırlat uçurayım.
Hayır, sen aç aç.
O bölgede yine baskı istedi.
Tamam.
Federico Anıl'ın başlamasını istedi oyuncularından.
Tamam. Merhaba arkadaşlar. Oo, gördünüz mü?
Anıl ikinci hamle Szymański'den.
Uçuruyorum. Bırak.
Semedo.
Ay.
Top Fenerbahçe'de bir kez daha.
Arkadaşlar gördünüz mü o anı?
İsmail. Son dokunan İsmail.
Dur.
Ahmet Sivri hemen Fofana'ya doğru gönderdi.
Böyle daha iyi.
Çağlar ve Fofana koştular. Çağlar Söyüncü.
Bak.
Çağlar
Yazdım, helikopterimi uçuruyoruz.
müdahalesinde
Arkadaşlar bakın yaptım. Akrobatik hareketler yapacağım.
Dur dur. Ya Şafak dur. Benim videom.
oyuncu değişikliği.
Şafak fırlatmama yardım etsene.
Levent oyundan çıkıyor.
Tamam. Ben fırlatayım, sen uçuracak mısın?
Brown oyuna girecek.
Evet.
Tamam. Gel bakalım, dur bırak.
Kenara geliyor.
Gel bakalım küçük bücür.
Başlatayım mı?
Başlat.
89. dakika.
Arka gördüm.
Bakın.
Ha, yap. Oha.
Havalandırma yapsana.
Arkadaşlar. Yapılmıyor.
Bırak.
Bıraktım. Arkadaşlar çok iyi. Şunu şuraya koysak görürler mi?
Ya ama yukarıya, ha yukarıya giderken görürüz.
Nerede?
Ben kumanda yok burada. Az önce parmağımı kırdım.
Ne alaka?
Anıl yükseldi, dokundu, Szymański'ye gitti top.
Evet. O şey bırak.
Sebastian Szymański.
Bırak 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 bırak.
Szymański.
Oy, inişi gördün mü öyle?
Oy.
Aslında ben de öyle yapıyorum.
Diyarbakırlı bıraktı Fofana'ya.
Öyle normal iyi.
Fofana.
Hadi. Aç, yap.
Sissoko pasını aktaramadı.
Arkadaşlar.
Bakın.
Oğuz.
Bırak. Bak böyle havadayken kontrol etmeye çalış.
Gol oluyordu Fenerbahçe Karagümrük maçı.
Hadi.
Karagümrük'ün bir kırmızı kartı var.
Yap.
Ha.
Hoppa. Bırak, bırak, bırak.
Arkadaşlar ya. Keşke görebilseniz. Heh, oldu.
Evet. Oha. Bayağı eğlenceli bu arada.
Dur görsünler ya.
Bırak.
Görsünler dur.
Ben arkadaşlara göstermeye çalışıyorum ama böyle. Helikopter böyle. Bu arada benim
Hiç göremiyorlar ya.
ya tablet şu televizyon kadar olsa Ultra Max görürler.
Ha, oldu oldu.
Hadi.
Arkadaşlar görüyor musunuz?
Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar.
Ben kontrolünü yapıyorum, döndürme falan.
Bırak, bırak, bırak.
Bırak.
Bak. Bu çok aşağıya inince Çınar.
Gol olacak.
Bak. Boş, onu şu an boş ver.
Dur gol olacak.
Onu şu an boş ver. Sana anlatıyorum. Bu. Şuna bak.
Gol.
Gol! Hayır be.
Değil.
Dışarıya çıktı bak. Çınar.
90+8.
Bu çok aşağıya indiğinde aşağıya indirip yukarıya bak bu çok aşağıya indiğinde şu kadar olunca aşağıya indirip yukarı yapma. Aşağıya indirip yapınca böyle oluyor.
Tamam.
Yani evet direkt bırak.
Bırakayım mı direkt? Bırak.
Işığını açsana.
Ha?
Işığını dur ver bir. Arkadaşlar bakın ışığını açacağım. Durun. Bakın. Işığı böyle. Ah. Ha yok, kumanda yok.
Aa. Işığı açık mı?
Hayır, kapalı. Atıyorum.
At.
Bırak bırak bırak. Bak sana dedim. O çok aşağıya indiğinde böyle sürüklenmesin. Hemen bırak.
Ha.
Hem hemen bırakınca böyle düz duruyor.
Tamam. Hayır.
Bırak bırak. Bak. Çok yaklaştığında da o az önce söylediğimi yapar. Öğreniyorum bu arada.
İyi misin?
Gördün mü?
Hı hı.
Yok. Ondan ses çıktı. Bırak bırak. Onu yapmaya çalışıyorsun ama yapamıyorsun. O benim şey yeri. Hadi yap. Dur.
Bırak bırak. Oo!
Düz durdu.
Arkadaşlar düz durdu.
Arkadaşlar kara gömleğinin iki kırmızı kartı var, anlamadım ama.
Oha.
3 falan anlamadım.
Hay bir tane.
Ha,
Hadi yap. Zıplayacağım bu sefer.
iki kırmızı kart.
Benim sayemde.
Evet. Biraz şuraya gel.
Hadi. Gördün mü? Ha!
Atakan yerde benim babamın.
Hadi.
Dur şurada.
Dur ultra yukarı yap ultra.
Evet. Yap yavaş. Orada bırakma, şimdi bırak.
Bırak.
Dur ben deneyeceğim, ben deneyeceğim.
Şarjı bitmiş bu arada. Sen de dene. Kumandayı ben tutayım mı?
Dur. Dur.
Fırlat yukarıya fırlat.
Dur.
Dur.
Ben deneyebilir miyim?
Dur bir dakika. Şöyle. Ben bir kontrol edeyim. Şarjım bitmiş, yoksa şarja takarız. Burada bu videonun sonları olabilir çünkü bunun şarjı bitiyor.
Evet.
Yok şarjı bitmiş net. Bak tam bitti.
Bir kere deneyelim.
Bak. Tam bitti. %100 bitti. Şu an şarjı 1 minü.
Arkadaşlar şarjı bittiği için
Çok az uçuyor.
çok az oldu.
Şu an şu kadar falan uçuyor havaya.
Ve bu video bitmiştir. Görüşürüz.